Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizde değişik bir ürünle yine karşınızda olacağım. Ee, bugün bir şey, ne makinesiydi bu? Kimlik kaplama makinesiyle, e, laminasyon makinesiyle karşınızdayım. Bu, e, yanında böyle şeylerini de vermişlerdi. Kimlik kaplama malzemelerini de vermişlerdi. Daha bunlar bile duruyor yani. Ondan sonra bayağı uzun süredir kullanmadık. Bir ara bir şeye niyetlendim. İşte P C B basarken işte çıktı almaya falan, işte bak baskı devre alırken ütü metodu var ya, ütü metodunda, e, bu P C B bu makineleri kullananlar da varmış. Yani ben öyle bir denedim ama olmadı. Çok verimli verimlilik alamadım. Belki bunun kalitesinden kaynaklı olan bir şeydir. Bilmiyorum, ya da sıcaklığından dolayı daha iyi ısılarda, e, daha yüksek sıcaklıklarda belki bu şeyler oluyordur. İşlemler gerçekleşiyordur. Şimdi makinemizi inceleyelim. iki yüz yirmi voltla çalışan bir makine. Şöyle uzunca da bir kablosu var. Normal bir makineden alıştığımızın dışında bayağı uzun, topraksız bir fişi var. Ondan sonra şurada gördüğünüz üzere bir ok işareti var. Buradan malzemeyi sürüyorsunuz fırına. Bu taraftan da alıyorsunuz. Burada bir sıkışma yaptığı zaman falan sıkışma kağıdı almak için o işte içini açarsak görürüz. Merdaneler var. Merdaneler pres yapıyor. Bu onu ayırıyor. Rahat bir şekilde sıkışan kağıdı çıkarıyoruz. Power, güç ışığı. Ready de içinde bunların ısıtıcı var ya, ısıtma usulüyle yaptığı için, e, hazır olduğunda ready hazır demek. Ondan sonra, e, şey, e, merdane istenilen sıcaklığı geldiğinde bu da yeşile dönüyor. Burada bir tane açma kapama düğmesi var. Burada uyarı işaretleri var. Yüksek ısı işareti falan, ikaz falan. Ondan sonra şuradan malzeme çıkış yapıyor. Çıkış noktası. Burada kablonun çıkış noktası var. Yanlarda gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Altına baktığımız zaman da şurada bir boşluk var. Bu boşluğu boşuna yapmamışlardır. Bir şey destekliyordur kesin orada. Şurada plastik tıpalar var. Açılmazsa bunlara bakacağız. Şurada bir tane vida yeri vardı. Şunları kazırken şey yaptım. Bir tane de şurada var herhalde. Tam bunun altında bir boşluk var. Bakalım ne çıkacak. Şimdi ee, marka model bilgilerini de verelim. Sigma E L yüz kırk iki sıfır bir. Ee, açık kapalı iki saat sıfır beş saat beş saatle iki saat arası çalışabiliyor. bir nokta dört amper çekiyor. iki yüz yirmi voltla çalışıyor. E, şeklinde bilgiler var. bir nokta dört amper, yani bir buçuk desek bir buçuk katı. iki yüz yirminin bir buçuk katı ne olur? üç yüz otuz wattlık bir makine olduğunu ortaya çıkarabiliyoruz. Akımla gerilimi çarptığımızda. iki yüz yirminin yarısı yüz on, iki yüz yirmi, yüz on daha üç yüz otuz şeklinde ortaya çıkıyor. Şurada bir yıldız vida var.
Bakalım tek vidayla mı tutturmuşlar, tırnakla mı? Tek vida bana biraz az geldi ama şuraya da bir parmak atalım şöyle. Bir şey çıkıyor mu? Yok. Kalıp, kalıp gibi bir şey çıktı. Bir şey çıkmadı buradan. Şöyle vidada aldım. Bir tane vidamız var. Sonrasında ayırmayı deneyeceğiz. Tek vidayla bunun tutacağı hiç aklıma ermiyor ama belli olmaz. Tırnaklı bir yapı varsa yok, gelmedi. Başka vida da gözükmüyor. Şunların altlarına bir bakacağız. Bakayım, sivri bir şey var mı? Daha sivri. Tıpaların altında bazı marka modellerde şey olur. Evet, burada bir şey var. Vida var. Bunda var mı? Var. Bayağı derinde ha. Ondan sonra demek ki dördünde de var. Bu tıpaları kaybetmeyeceğiz. Bu tıpalar önlü, önemli. Yere tutunmasını sağlıyor. Kaymadan durmasını da sağlıyor. Vidayı da gizliyor. Çok fonksiyonel şeyler var. Bakalım şurada göstereyim size. Flaşı da açayım. Açılıyor mu? Oo, çok iyi. Bu bir de ilk videom. Yeni telefon aldım. Telefonla çekiyorum videoları. Kameram yok. Evet, vidayı gördünüz. Şimdi o vidaları ben sökeyim. Sizi bekletmeyeyim. Videoda, videoda uzun sürmesin. Sökünce görüşürüz. Evet, vida sökme işleri bitti. Şöyle kontrollü bir şekilde vidalarımızı dökelim. İkisi düştü. Düşmeyen yaramaz iki tane var. Biri şuradaki. Üç geldi. Dördüncüsü hangisi? Şuradaki. Bunu da şöyle yapalım. Dördüncüsü de geldi. Bu dört vidanın uzunluğu tipi eşit. Aynı ilk çıkanla aynıymış. Karışabilirler. Şimdi kontrollü bir şekilde açalım şöyle. Geliyor mu? Evet. Geliyor, geliyor. Şurada kablo birikintisi var. Buraya bağlı. Yığınağı var. Şunu şu şekilde alalım. Evet. İlk izlenimler bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ama burada bir şey çıktı. Demin bastırdığım şey herhalde. Aha, bu da geldi. Hoş geldin bebek. Şöyle bir plastik bir tırnak çıktı. Bakıyorum kırık var mı bir yerde. He, şuna benziyor. Şunun şurası kırılmış arkadaşlar. O. Ondan sonra başka bir şey yok. Şurada bir yayın var. Şuradan ayırdım. Bir şeyi çektiriyor. Ondan sonra şu şöyle dursun. Gelelim buraya. Burada neler var? Şurada on off ledleri var, görüyorsunuz.
Şu iki yüz yirmiyi şuradan alalım. Aldık. Biraz daha kurtardık. Şurada anahtarımız var. Şu anahtarı alalım. Hazır yapmışken devresini de çıkaralım da belki birine bir faydası olur. Şu kağıt sıkıştırma şeyinin yukarıda vardı ya, göstermiştim. Onun şu yayda muhtemelen ona bağlı bir yerinden, kenarından, köşesinden. Şunları sökelim bakalım. Ledleri. Mavi kablolu led aşağıda. Alt katta. Hop. Şöyle masa üstünde bir incelemesini yapalım. Bir de çalıştırırız. Sıcaklığını görürüz hep beraber. Tamam. Geldi. Aşağıdaki mavi kablolu olan kırmızı, yeşil olan da siyah kablolu ve bu şekilde bütün makineyi ayırmış olduk. Evet, alt kapakta başka bir şey dikkatinizi çeken kalmadı. Beklemekten biraz tozlanmış, temizleyeceğiz. Dediğim gibi şu aparat bunun. Onun bir karşılığı var kesin şeyde. Bakayım nereye takılıyor olabilir. Ha, şu herhalde. Buraya mı takılı? Bakın şöyle oynuyor ya. Sıkışan şeyi kurtarıyor. Bakın şöyle oynama var. Evet, bir tane burada motor var. Aa, motorumuza bakalım. Ne diyor? iki yüz yirmi volt, dört watt'tan düşük diyor. Dakikada beş ya da altı tur atıyor diyor. C C B. Ondan sonra onun dışında şurada ufak bir tozumuz var. Onu alalım. Şuradan devreyi bir takip edelim. Neler var? Çok basit bir yapısı var zaten. Görüyorsunuz, malzeme yok. Şöyle diyelim, kahverengi faz olsun. Ee, alternatif akımda genelde kahverengi faz, mavi nötr oluyor. Bu doğru akımda neye denk geliyor? Kırmızıya. Kırmızı artı, siyah da eksi oluyor ya. Bu şeyde e, alternatif akımda kahverengi faz, mavi nötr. Faz geldi buradan. Buradan şuraya bir giriş yaptı arkadaşlar. Şurada bakın, şu plastik kapalı şeyler var ya, termik eleman. Bir geçen hafta şey sökmüştüm ya, ondaki gibi e, fritöz incelemiştik. Yağsız fritöz. Ondaki gibi şu alüminyum soğutucu şurası. E, buranın sıcaklığını ne yapıyor? Takip ediyor. Ve aynı zamanda daha doğrusu şey yapmıyor. Kendisi ısınınca, şu zemin ısınınca e, kendini ne yapıyor? Kapatarak cihazın kapanmasını sağlıyor. Fazla ısınmasını engelliyor. Şurada bir merdane var. Burayı sökeyim mi? Burayı nasıl sökeriz? Bunun içinde rezistanslar var. Şurada merdaneler var. Bakın göstereyim.
Görebiliyor musunuz? Dönüyor. İki tane merdanenin arasından geçiyor. Fırının da içinden geçerek dağılıyor. Bunlar termik elemanlar. Birbirine seri bir şekilde bağlı. Buradan giriş yapmış. Buralardan da çıkış yapıyorlar. Sıcaklığın kontrolü için. Şunlarda da e, rezistanslar. Bakın şu rezistans, üst kattaki rezistans, alt tabandaki rezistans. Bunlar birbirine seri bağlanmış. Biri bozulunca tamamı gidiyor. Bunu bunlardan ayırmanın bir şansı var mı? Şu motoru alsak belki şuraya ulaşırız ama içini yine göremeyeceğiz. Çok da bir şey fark etmeyecek. Şurada motor aşağı yukarı hareket ediyor. Şunları alsak motoru kurtarırız belki. Hadi bir orayı sökelim. Dayanamadık yine. Motoru aldık. Şurada iki tane dişli var. Şunlar yerinden çıkabiliyor. Güzel yapmışlar. Dişlerin içinde şeyler var. Kanallar var. Buradaki çıkıntılar var. Şuradaki girintilere giriyor. Yani tırnakla yapmışlar. Güzel olmuş. Ondan sonra şimdi elimde malzeme yok. Malzeme olsa şu cırtları da keseceğim de. Ondan sonra dağıtacağım burayı. Sonra toplaması sıkıntı. Daha bunun ileride şu anki aşamada gidemiyoruz gibi. Bakayım yine rahat edemedim. Şunu bir sökeyim bakayım şu yan kapak çıkıyor mu? En azından bir tarafı dağıtarsak. Şöyle küçük bir vida çıktı. Aşağıda var mı benzer bir şey? Yok. Şurada bir vida daha var. Takımları da hep depoya indirdim. Burada kaldık şu minnacık tornavidaya. Bu da giriş tepsisinin şöyle. Ah, alttaki düştü zaten. Dünden razıymış. Şunu da şöyle bir ayrı koyalım. Bunun aynısının karşısında da var bir tane. Şöyle alalım. Bunu da şöyle ikisini yan yana koydum. Alt tepsileri de şöyle çıkardım. Umarım takarım. Bu taraf böyle dağılmış gibi oldu mu? Dağıldı mı? Dağıldı. İçinde daha önceden erimiş olan bir şey çıktı. Çok fazla kullanmadım. Böyle bir iki deneme yaptık sadece bunu. Şimdi bunu buradan ayırmam lazım. Bunu buradan keseceğim de. Neyle keseceğim? Evde takım bırakmadık. Şöyle bir yan tırnak makası daha bir deneyelim.
Hı, bunu buradan aldım. Burada da ek yeri var. Ek yerini açabileceğiz mi bakalım. Ek yerini şu aşamada açamıyorum. Ama açacağım onu. Kafaya koydum şimdi ben. Kabloyu canavar gibi şeyle şey yapmışlar. Perçinlemişler böyle metalle. Bir zorlayalım bakalım. Belki çıkacak bir yer bulur. Heh, ayırdık. Sonra bunları lehimler mehimler bir şey yaparız. Şöyle şeklini de aklımızda tutalım. Siyah kablo şöyle düz olan taraftan geliyor. Şunu şu şekilde ayırdık. Bu kapağı orada tutan ne var? Bakın rezistansın şeyi. Burası ısıtıcı arkadaşlar. Buradan merdanelerden geçiyor böyle. Aha, bir şeyler geliyor orada. Ondan sonra bakayım burada neye bağlı? Heh. Dişli vardı. Dişlisi düşmüş zaten. Bu alt merdane diyelim buna. Bakın şu merdanenin üstünde geziyor. Bu fotokopi makinelerinde falan da olur böyle. İki tane merdane. Biri çok sıcak olur. Ama burada ortamı ısıtmışlar. Ondan sonra şu da diğer son çıkardığım olsun. Şöyle üst katın diyelim. Bu da buna bağlı. Bakayım ikisinin arasında bir fark var mı? Genelde maliyeti düşürmek için çok farklı şeyler yapmazlar. Evet, yağları mağları yerinde böyle geziyor. Dönüyorlar. Bunlar merdaneleri. Ondan sonra bu üst kattı. Rezistansları bu şekilde görüyorsunuz. Bakın bu saç kurutma makinelerinde falan vardı öyle kağıtlı. Hadi yine girdiniz kanıma. Bakın rezistans da bu şekilde. Şuralardan perçinlenmiş. İçinde böyle sıralı rezistans var. Bakayım bu aradan gözükürse göstereyim. Bakın rezistansa. Saç kurutma makinelerindeki gibi. Zımba atılmış gibi böyle çok ince bir dizilim var. Aynısı keza bu tarafta da var. O tarafı yeniden sökmeyeceğim. Çünkü o tarafı sökmem için bayağı bir cırtı sökmem gerekiyor. Affınıza sığınıyorum bu seferlik. Ondan sonra şunun içinde termik olabilir. Çünkü bu kablo buraya girmiş kahverengi olarak, tamam mı? Buradan beyaz olarak çıkmış. Burada bir şey var. Ya ek var ya bir termal şey var yani burada bir şeylik var, bir sıkıntı var orada. Dur bakayım onu alabiliyor mu? Geliyor mu? Orada bence bir ütülerde ya da tost makinesinde olduğu gibi bir termal bir ısı sistemi var. İlla söktürecek kendini.
İnşallah toplarım. Burası bayağı bir pazar karıştı. Heh, aldım. İnat ettik ya. Ne yaptım, ne ettim? Bu işi yaptım arkadaşlar. İçinden bence şöyle üç yüz derecelik bir termik filan çıkacak. Ha, hadi geliyor. Sıyırdık. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Aradığımızı bulduk. iki yüz elli volt on amper yüz doksan iki derecelik bir termik elemanımız var. S Fuse S F yüz seksen sekiz E T F yüz doksan iki santigrat derece. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde parçalamış ve çizmiş olduk, incelemiş olduk. Umarım faydası olur. Yani bu tip makinelerin içinde ne olduğunu en azından görürsünüz. Bunun içinde ya yapısından dolayı şurada erimeler şeyler var. Naylonlar kalınca böyle erimiş. Arkadaşlar bir makineyi daha incelemiş olduk bu sayede. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.